2 senedir pandemi nedeniyle yapılamayan Sürmeli Festivali bu sene yapılıyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Merhabalar öncelikle. İsmim Hasan, soy ismim Yüzer. Bir Yozgatlı olarak 2 senedir zaten pandemiyle uğraşıyor ülkemiz. 2 senedir sosyal etkinlikler bağlamında olsun, böyle insanların aktifleşme noktasında olsun bir gerileme gözlemlenmişti ülkemizde. Sürmeli Festival'de aslında bu gerilemeye biraz dur noktasında bayağı bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sürmeli Festivali'nin içeriğine de baktığımız zaman yani şiir dinletileri olsun, işte çeşitli gösteriler olsun, çeşitli spor faaliyetleri olsun. Yozgat'ımıza çok güzel bir değer katacağını, Yozgat halkımıza çok böyle eğlenceli bir ortam sağlayacağını düşünüyorum. Gerekli sanatçılar da geliyor. Yani biraz sosyalleşme bakımından, insanları birbirine entegre etme açısından güzel bir festival olacağını düşünüyorum.
Vallahi insanlar genel anlamda zaten hani pandemiden dolayı hiç dışarı çıkamadı, edemedi. Yani Sürmeli Festival'in olması bizler için, yani çevredekiler için çok güzel bir şey. Yani inşallah devamı daha da gelir diye umuyorum. Yani bu yönden dolayı mutluyuz yani tabii ki.
Şimdi festivaller bir şehir için, sadece bu Yozgat değil yani. Hem ciddi manada tanıtım hem de halkın özellikle yaz döneminde bazı etkinliklere katılması adına çok önemli. Hani bu etkinliğin hem kapsamının genişlemesi hem de katılımcı sayısının arttırılması adına hani gerekli faaliyetlerin yapılması gerekiyor yani. Biz de şehrimizi en azından bu şekilde dışarıya da tanıtmış oluyoruz yani.
Festivaller şehre güzellik katar, insanların kaynaşmasını sağlar. Etkinlikler ne kadar çok olursa şehrimiz için o kadar iyi olur. Tanıtım açısından iyi olur. İnsanların birbirlerine işte iletişimini artırırız. Yapılması gayet güzel bir şeydir. Yani herkese katkı sağlar bu. Hem ekonomik olarak da biraz hareketlilik sağlar. Festival ne kadar büyük olursa, ne kadar yıllar uzun geçerse yani bizim tanıtımımız da reklamımız da o kadar iyi olur yani. Yapılması güzel bir şeydir.
Vallahi kardeşim 2 senedir millet pandemiden dolayı dışarıya çıkamıyordu. Bir yönden iyi oluyor. Gençlerimiz falan tıklım tıklım doluyor alan. Yani inşallah daha iyi yerlere gitmeyi de düşünüyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Şimdi özellikle genç kardeşlerimiz festival ve konser gibi etkinlikleri 2 yıldır hasretle bekledi. Tabii bu yıl 2 yıl sonra yapılacağını söyleniyor. Festival hazırlıkları devam ediyor. Özellikle gençleri heyecanlandırıyordur diye düşünüyorum. Biz de kısmen onlarla beraber heyecanlanıyoruz. Ancak diğer taraftan koronanın tekrar yayıldığı Bilgisi hem gerek televizyonda hem gerek internetteki haberlerde yayılıyor ve toplumumuzca da biliniyor. Hastanelerdeki durumlardan biliniyor. Bu bizi yine diğer taraftan endişelendiriyor. Umarım güzel bir festival olur. Yine sağlıklı, sıhhatli, herkes dilediğince eğlenir. Eski günlere de kısa zamanda geri döneriz.
Sürmeli Festival. Yozgat'a güzel bir yatırım. Yani güzel bir şenlik. 2 senedir yapılmıyor. Çok üzüntülü bir durum. İnşallah bundan sonra bu durumlara denk gelmek. Hep yaparız Sürmeli Festivalimizi. Festival Yozgat'ı tanıtmak. İnsanlarımız, çocuklarımızın bir eğlence merkezi.
Yozgat için gayet iyi, hoş bir şey. Çünkü millet eve tıkıldı pandemi dolayısıyla. Hiçbir şey yapamadı sosyal aktivite. Gençlerimiz geziyor boş boş. Hiç değilse böyle gider. Yozgat'ta iyilik olur yani. Güzellik olur. Olsun. Oldu daha iyi. Dilerim ki daha çok şeyler yapılsın ama işte kısıtlı her şey. Mutluyuz yani bu yönde. Başarılarının devamını diliyoruz belediye başkanımızın.